Lazım ama gelen servis var, var, şey var. Her şey var. Sadece makine şey. Bayan erkek fark ediyor mu?
Yani bizde fark etmiyor.
Fark et.
Evet, cinsiyet farkı bulunmuyor.
Hmm. Ne, ne iş yapacak?
Ya bize şu an vasıfsız lazım.
Vasıfsız.
Yani bizim normal kendimize.
Yani zaten eğitim bandımız da mevcut. E, İlerleyen günlerde de tam anlamıyla oturacak.
He.
Biz bu yüzden de Behçet Bey'in de dediği gibi vasıfsız eleman e, olursa işte ise eğitim sıfırdan başlar ve hani maksimum e, on beş gün veya bir aylık sürecin ardından yaş sınırımız bulunmuyor.
Yaş sınırınız da yok, değil mi? Evet. Siz nasıl eleman bak alıyorsunuz? Şu anda?
Ee, ya usta da arıyorum, vasıfsız da arıyorum ama şu anda inanın o kadar çok bir e, eleman ihtiyacı var ki yani şu anda gazetelere bakarak eğer e, buraya gelseydik burada kuyruk olması gerekiyordu.
Vasıfsızlar. İşsizlik oranlarına baktığınız zaman.
Yani işsizlik oranına baktığım zaman burada kuyruk olması gerekiyordu. Ama baktığınız zaman üç beş kişi geliyor. Ya demek oluyor ki bu da biz iş beğenmiyoruz. Ya böyle bir sıkıntımız var bizim.
iki bin beş yüz kişi çalışan.
Yok, şu anda ne kadar eleman bakıyorsunuz?
Ha, talep yani çok fazla değil, on beş çalışma sistemi yok.
Yok.
Üretimde, boyahanede, vardiyada.
Evet. Orada da tüm buna rağmen eleman bulamıyoruz.
Evet, evet. Evet, biz mesela şu an tekstil mühendisi bile arıyoruz yetiştirmek üzere. Hani vardiyada amir olabilecek. Orada onu bile bulmakta sıkıntı.
Ha, vardiya olduğu için onu da bulmakta zorlanıyoruz.
Ya normalde mühendis bulmakta da bile sıkıntı yaşayabildiğimiz şey. Macı kalite kontrolcü eksiklerimiz var. Ee, dokuma hususunda bayağı sıkışıyoruz.
Kaç kişi hedefliyorsunuz burada? Kaynak işi.
Yani yet-
Esenevler'de oradan yakın orası. Ee, iş var aslında, değil mi?
Var var.
İlk defa mı?
Yok, ben çalışıyorum.
Çalışıyorsun.
Eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum.
Ha, yer, iş, iş.
Sadece yol uzak olduğu için kendim santralde, Orhan evde.
Ha.
Ben de şehir hastanesinde simitçi dünyasında bulaşıkçıyım. Fabrika işi bakıyorum ben. Onun için dolayı.
Tamam, İnşallah.
Ne güzel.
Yani
Hadi bakalım
Güzel olur.
işimiz var çok
hayırlısı olsun.
Bak burası daha iyi olur.
şükür.
Hadi kolay gelsin. Nasıl? Rabbim şu araçta kolaylık versin. Peki. Bizim buradaki kurslarda, öyle mi?
Buradaki kurslarda. Başkanım bizim Sosyal İnovasyon Merkezi'nden mezunlar.
Ha, çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
İlk, ilk mezunlarımızı.
Öyle bir şey de ha, iş, iş mezun, ilk mezunlarımızı iş sahibi yapıyoruz yani.
Evet. Evet inşallah.
O zaman yüzde yüz garantili iş diyeceğiz. Kurslarda.
Diyebiliriz yani. <laughs> Diyebiliriz.
<laughs>
Ama gençlerimiz de istekli olanlar.
Evet.
E, o da önemli başkanım.
Maşallah. Peki.
İstekli olan.
Hadi iyi günler diliyorum.